Selam. Geçmiş olsun.
Ne oluyoruz?
Hiç.
Hasta hasta kalkıp geldim. Böyle mi karşılayacaksın beni?
Gelmeseydin, yatsaydın. Teyzenin kızı baksaydı sana.
Aa, uzattın ama. Hadi bin gidip bir şeyler yiyelim.
Ben tokum.
Necla, bin dedim.
Ya Oğuz. Ben bitirmek istiyorum.
Ne?
Bitsin. Valla yani sürmesinin bir anlamı yok.
Ne diyorsun sen ya? Bak, sana yalan söylemedim. Telefona çıkan teyzemin kızı.
Aslında onunla da bilgisi yok.
Kimle var peki?
Benle.
Gel, bir yere gidip konuşalım.
Yok. Ya gerek yok. Bir şey değişmez.
Necla, ben seni seviyorum.
Ama ben seni...
Söyle hadi. Sevmiyorum de.
Acelem var benim, arkadaşlar bekliyor.
Şimdiye kadar kimse beni yüzüstü bırakmadı. Anladın mı?
Gurur meselesi yapma ne olur.
Arkadaşlarını bekletme. Hadi güle güle.
Ya Oğuz bak böyle olmasın ama lütfen. Ya dostça... Sana yalan söylemedim derken bile yalan söylüyordu biliyor musun?
Nereden biliyorsun? Düşüncelerini mi okuyorsun çocuğun?
Onun gibi bir şey hissediyorum.
Hissediyormuş. Ya doğru söylüyorsa? Vallahi ben Oğuz'un yerinde olsam seni bir de asla aramam.
O da aramaz zaten. Çok bozuldu.
Bozulur tabii. Basit bir kıskançlık yüzünden bıraktın çocuğu.
Beni huzursuz eden bir şey var onda. Ne olduğunu bilmiyorum ama bir şey var.
Başlarda öyle demiyordun ama. Onu görünce kalbim çarpıyor. Ellerim titriyor. Hep onu düşünüyorum. Ölüyorum, bitiyorum.
Ya ne bileyim soğudum.
Delisin sen kızım. Parası var, pulu var. Altında arabası.
Aman hepsi onun olsun. Bana dürüstlük lazım kızım.
Ha ha ha, hiç güleceğim yoktu. Annem de zamanında böyle söylemiş ama bak görüyorsun kadının halini. Kılı kırk yarıyor zavallıcık.
Tamam, değiştiriyorum. Bana hem dürüst hem de zengin lazım. Biraz da yakışıklı. Yok yok, biraz değil çok yakışıklı.
<laughs> Ya sen önce bir aynaya baksana.
Bana bak.
Aa, çirkinsin işte.
Sensin o.
Aa, çirkin, Çirkin, çirkin.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Eyvah, müdür hanım geldi.
Oh ne ala memleket. Biz aşağıda sofrayı kuralım, siz burada ortalığı birbirine katın.
Çok özür dileriz. Vallahi nasıl desek biz şimdi çok mahcup olduk yani.
Babam oturdu bile. Hemen inmezseniz ne olacağınızı görürüz.
Koş.
Yavaş yavaş.